İyi yere tezgah açtı ha. Tatilde mi?
Ben, ben, ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey
Mesele de bu zaten. Burada iş yapmadan oturmak yok. Elim elil meyil suratıma bakma lan. Madem paran yok çalışacaksın. Hadi yıkın şunları.
Tamam abi. Tamam. Tamam abi.
Versene şunu be.
Fazla takma kızlara. Aslında iyidirler. Sıkıntıdan işte. Adım Nesrin. Oynamak ister misin?
Hayır.
Sen bilirsin. Ama biliyor musun? Kızlar galiba haklı. İnsan bir teşekkür eder.
Özür dilerim. Kafam çok karışık.
Takma dedim ya.
Bak iyi dinle. Buranın raconunu bir an önce kapman senin hayrına. Celal Ağa koğuş ağasıdır. Anladın mı? Bundan sonra sen de ağamızla ilgileneceksin. Anladın mı? Hiçbir şeyini eksik etmeyeceksin. O ne derse o olur. O da sana koltuk çıkar tabii. Yatak verecek, yemek verecek. Anladın mı? Duymadım lan.
Tamam dedim ağam.
<laughs> İyi güzel. Adam olacaksın.
Koğuş ağası. Yayılmış böyle. Sanki padişah kızı.
Ne oldu kız? Tuttun mu?
Dur bir dakika ya.
Hadi be kızım çabuk ol biraz.
İşte yakaladım.
Ay.
Kız sen de amma korkaksın ha.
Aman be düşündükçe.
Hadi acele edelim biraz.
Çocuklara haber ver de yemeğe insinler.
Sahi ne yapıyor onlar? Geldiğimden beri ortada yoklar.
Bugün alışveriş yaptık. Nasıl mutlu olduklarını görseydiniz gözleriniz yaşarırdı. Lamia para harcamamdan çok rahatsız oldu.
İyi iyi. Paranın kıymetini bilmesi çok iyi.
Bana da bunu almışlar.
Semiha'dan sonra bunlar ilaç gibi geliyor insana.
Güzel değil mi?
Ekmeği versene.
Afiyet olsun.
Sana da.
Buranın yemekleri güzeldir, yesene.
<laughs> Prenses Hazretleri yemeği beğenmedi anlaşılan.
İstersen dışarıdan kebap siparişi verelim.
Atışmayın da kız yemeğini yesin.
Aa, annesi de yanındaymış.
Anaç tavuk, sen her şeye karışma bakayım.
Görmüyor musunuz? Korkuyor işte. Rahat bırakın kızı.
Sen avukatı mısın? Onun ağzı yok mu?
Bana bak Nesrin, sen çok olmaya başladın. Bulaşık, bir gün canını alacağım senin. Geberteceğim seni.
Annene yaptığın gibi mi? Dene.
Bırak beni Naciye.
Susun bakayım. Oturun yerinize.
Lütfen benim yüzümden kavga etmeyin. Yiyorum işte.
Seniye çok haklı.